Hizmet vermek istiyoruz. Keşan'ın burada nefes alacağı, keyifli zaman geçireceği bir ortam hazırladık. Çok güzel bir kafemiz var, kahvaltımız var, güzel kahvelerimiz var. Herkesi burada keyifli zaman geçirmek için bekliyoruz.
Eski bir binadan restore ederek başladınız. O süreçle ilgili bilgileri.
Tabii tarihi bir bina, tescilli bir bina. Restorasyonunu aslında uygun bir şekilde gerçekleştirdik. Keşan'ın ilk restorasyonu tamamlanan tescilli binasıyız. Böyle bir binada bir sanat merkezine yakışır diye düşündük. Sevgili eşim de bu konuda çok destekledi beni.
Evet, evet.
<laughs> Aslında inşaat kısmını...
Ya inşaat kısmı genelde ben uğraştığım için. Ya aşama aşama ilk aşaması röleve alımıydı. O rölevenin bir kere şey olması, tasdiklenmesi değil mi?
Evet, aslında hani bayağı uzun ve zorlu bir süreç, sabır gerektiren bir süreç. Yaklaşık 3 sene sürdü. Hani binayı bizim aldıktan sonra projelendirip, çünkü projelendirmek yetmiyor. O projenin siz başlamadan önce bir onay süreci gerekiyor. Yaptıktan sonra bir onay süreci gerekiyor. 3 farklı proje şeklinde yaptık. Ve bu projeler Tabiat ve Kültür Varlıklarını Koruma Kurulu tarafından onaylandıktan sonra biz inşaata başladık. İnşaatı da projeye uygun ve aslında uygun bir şekilde gerçekleştirdik. Sonrasında da onayımızı aldık bu kuruldan. Tescilli bir binamız var. Dediğim gibi Keşan'ın ilk ve tek tescilli tarihi eser binasıyız. Bütün Keşan'a kapılarımız açık. Herkes <laughs> gelip görsün, burada keyifle zaman geçirsin istiyoruz. Güzel sanatsal etkinliklerimiz var. Dediğim gibi hani genelde şöyle düşünülüyor. Bu etkinlikler hani çocuklara yönelik gibi. Tabii ki çocuklar için etkinliklerimiz var ama aynı zamanda kadın erkek yetişkinler de burada sanatla iç içe olsun istiyoruz. Hiçbir önceden deneyime, bir yeteneğe gerek yok. Herkes bu işi yapabilir. Amacımız burada keyifli zaman geçirmek. Dediğim gibi kafemizde de kahvaltımız, çeşitli pastalarımız, kahvelerimiz var. Herkesi buraya bekliyoruz.
Binanın yapım tarihi ne?
Binanın ilk yapım tarihi 1920'lerde olduğunu düşünüyoruz. Bu tip Bilgilerde çok net tarih bulmak çok mümkün değil ama bu projeyi yapan mimarların da tespitlerine göre ilk yapımı 1920'lerde Ermeni bir aile tarafından ilk yapılıyor. Akabinde 1950'lerde Abdülkerim Üner tarafından, Üner ailesi tarafından satın alınıyor ve binaya ilave şu an bulunduğumuz yere bir bina daha inşa ediliyor. Üner ailesi uzun yıllar burada ikamet etmişler. Biz onlardan satın aldık binayı. O ilave binayı da dediğim gibi Tabiat ve Kültür Varlıklarını Koruma Kurulu tarihi binaya zarar verebileceğini düşüncesiyle onu yıkım kararı verdi ve bir bahçe alanımız daha doğmuş oldu bize.
Bu var. Onun üzerinde
1927 yazıyor hemen.
23 yazıyor sanırım. 23 mü? 27 mi?
Sanki 29 yazıyor. Ben öyle
29 mu?
Ya o da tam net okunamıyor
hatırlıyorum. Evet.
Şimdi ve o ustanın burayı da yaptığı, yani burayı yapan ustanın da orayı yaptığı tahmin ediliyor.
aslında bir şey. Aynı dönem evleri muhtemelen de aynı ustanın elinden çıkmıştır dediler.
Evet. Evet.
Bizim mimarlarımız.
Şeyler de benzerlik gösteriyor çok yapılarda birbirine.
Yapı da benzer. Hani bu dönem mimarisi olduğunu düşünüyoruz. Yani 100 yıllık bir binadayız.
Onların da içi ahşap, dış duvarlar taş.
Orada da kuyu var galiba.
Emin değilim. Yani emin değilim ama o zamanki evlerin çoğunun kuyusu vardır diye tahmin ediyorum.
Arka tarafta sanki var. Orası Eskişehir Kulübü olarak kullanıldı yıllarca.
Evet. Evet. Evet.
Peki içeride kitaplar var. Onlar bu eve mi ait?
Onlar evet, biz Üner ailesinden binayı satın alırken evde bulunan bizim için çok kıymetli kitaplar vardı. Ahmet Bey de, Ahmet Üner de kitapları hani bize hediye etti diyeyim. Biz onları çok iyi koruduk, temizledik, depoladık ve inşaat süreci bittikten sonra da korunaklı bir şekilde sergiliyoruz. İlgi duyan herkese de bunlarla paylaşmaya hazırız.
Az önce bir rutubet olayından bahsetmiştiniz. Biraz anlatır mısınız onu? Yani bu kadar yıllık olmasına rağmen.
Ya şöyle, tabii biz evi teslim aldığımızda doğramalar ahşap değildi. Pimapene çevrilmişti. Ve kapalıydı her yer. Ve alt katta duruyordu bu kitaplar raflarda. Yani hiçbirinde bir küflenme, bir rutubet, bir şey yok.
Evin genelinde de hiçbir rutubet yok.
Evin genelinde de hiçbir rutubet yok. Hemen yanında bulunan kuyu 17 metre derinliğinde. Anladığımız kadarıyla ustaların da öyle söylediği bütün satı sularını çekiyor ve evin altında rutubet bırakmıyor. Yani herhalde ona göre planlanmış da yapılmış diye tahmin ediyorum.
Instagram hesabımız bu hafta sonunda aktif olacak Keşan Sanat olarak. Etkinliklerimizi, burada yapacağımız etkinlikleri de oradan duyurup oradan talep toplayacağız. Dediğim gibi önümüzdeki haftadan itibaren sanatsal etkinliklerimize de başlıyoruz.
Açılışımız da önümüzdeki.
Açılışı da evet önümüzdeki hafta planlıyoruz. Önümüzdeki hafta sonuna doğru bir gün onu da size bildireceğiz.
Evet.
Hayırlı olsun.